Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden bir videoyla karşınızdayız abi. Bu stok videodur. Yeniden FS23'teyiz. Bu paranın ne oldu diyecekseniz, İçindeki pamuk mamuk her şey gitti. Sonra bir de çiftçi destek varmış. O yattı tarla paraları. Sonuç bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu da ver geri komşumuz. Tamam. Oh be, ortalık şenlendi. Massey ne iş yapıyor Massey? Komşunun motorunu bir isteyelim. Man yok da içmiş miyim ki? Balya makinesi alsam mı? Şöyle. Süt alıyormuş, su alıyormuş bu da. Arkadaşlar. Biraz daha fazla ekliyor. Şöyle. Ayarlar nerede? Zaman nasıl hızlı aksın. Yeni traktörü daha hiçbir işe sokmadık. Sonra bununla da çim yapacağız. Çim biçim makinesini bu kaldırabilir mi ki? Şu komşununkini alacağım arkadaşlar. Ödünç. Kaldıramazsa komşunun motoru da alırız. Gel bakayım. Pek kaldırabileceğini sanmıyorum Erkut'u. Erkut.
Motora bir baktım, motor uçmaya başladı. Erkut'tur baba. Az kaldı arkadaşlar. En iyi traktörleri de alacağım. Vay koçum ne kafa attı lan. Darari darari. Şöyle bir fotoğraf alınmaz mı lan? Sen bunu çeviremeyeceğim mi ya Erkut ya? İndirsek ne olur? Parmak uçlarına yürü, hatıralar uyanmasın. Erkut'tur kardeş. Biçelim abi. Abi deme. Şöyle arkadaşlar. Koyun alın da satın alayım. Keyfimiz keyif abi. Ya yaşasın ya. Biz mutlu olalım. Balya makinesini daha almayacağım. Böyle yapalım şunu.
Şöyle koydum. Tarla ekiliyor. Bura ekildi. Akşam da uyuyacağım. Dur ya. Bak şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Koyun ahırını satın alacağım. Koyunu da dolduracağım içine. Bunu da şimdi vereceğim. Hemen uyuduğumdan sonra yapalayayım ki hemen satış yapmaya başlayacağım. Para lazım arkadaşlar. Benim bir motorlara binmem lazım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle telefonu şöyle yapsam bir. Şöyle. Bildirim sesi çek. Evet. Artık çimleri tarlaya ekiyorum ya. Keşke tarlaya ekmeseydim lan, böyle daha rahat topluyorum. Beleş. Neyse ektim gayrı. Bu da iyi. Şu an bu yetecek mi acaba? Az da gece olayım ya. Şöyle. Bas gaza arkadaşlar. Ben şöyle şu koyun ağırlığını bir satın alayım. Basa arkadaşlar. Seni bir satın alayım ben.
Gel. Senin yapacağın işin. Pamuk ne arıyor lan burada? Sen nasıl tarlaya gittin lan? Dön. Adam ol. Timosan. Timosan'a çakar makar olsa çok güzel olurdu var ya. Şöyle hemen bas gaza. Bas gaza. Ben şimdi şu çim biçim makinesini alabilir miyim buradan? Alamaz mıyım? Gel ha. Gaz ver. Arkadaşlar bir dakika, kapı çalıyor.
Hadi dedim biraz şeyler var, burada vardı. Keti yani dönmeyin yok gelirsin. Al da gel yürü. Burada yasaklar için. Olsun ne bileyim yani teneke vardı. Bir de ketire yaktı sen de buraya çok koyduydu. O orada boş geri koymuş yağmurlarımızda. Çöp atmaya gidiyor, dur atmaya kadar dedim ben de şurada var.
Tamam, ben gidiyorum.
Evet,
Video. Geldim arkadaşlar, kapıya baktım. Ve ben zamanı arttırmadım mı ya?
Şöyle çim biçme traktör 5S. Şimdi hayvanlara gir. İyidir. Bir tur bir uyuyayım mu? Şöyle seni de bir çıkartayım. Para bitti ya. O kadar para bir anda gitti. Ama artık zengin olacağım. Zengin, zengin olacağım. Gideceğim 20 bin liralık 30 bin liralık traktöre bineceğim. Ahırımız var. Üretim yapıyoruz. Hayvanların sağlığı doldu mu yapa vermeye başlıyorlar. Şöyle bir dolanalım her tarafı bir. Çıkmasam. Tavukların yemi var mı? Tahıl var. Bir tur daha uyudum mu arkadaşlar? Şöyle. Zaman hep 90x'te ilerlesin. Romork takayım ben bir. Az bir şey buğday kaldıysa onu da verelim. Full bitsin. Şöyle gel. Lan. Acaba içindekini sattı mıydık? Bu buğdayla beraber mi sattıydık romork ya? Buğday. 500 litre buğday. Neyse tarlanın birine de buğday ekerim. Şöyle. Hop, dursana birader, nereye gidiyorsun? Lan. Romorkla yarışıyorum resmen. Gel şöyle.
Yapağı niye vermedi bu tur? Bir tur daha uyuyayım. Şurada. Yapağımızı da alalım. Yaprağın her biri 3-4 bin lira mı ne ediyor? 3-4 bin liradan 3 bin liraya gitse 5 palet yapağı 15 bin lira. Çok güzel. Ya yapağı vermiyorlar. Niye vermiyorsunuz lan yapağı? Bir yarım verdiler o kadar. Niye? Hayvanlar sağlık %100, yapağı üretkenlik. Şöyle senden değil. Oo, bir palet yumurta. Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.